Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videoyla tekrardan karşınızdayız. Ee, bugünkü konumuz, videomuzun konusu sandık motor alınır mı? Ne şartlarda alınır? Onu e, birlikte konuşacağız. E, tabii ki eksiklerimiz olabilir ama eksiklerimi siz de videonun altına yorum yaparsanız sevinirim. Videoya başlamadan önce e, Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Tamir Altı Atölyesi yazarsanız oradan da bizi takip edebilirsiniz. Aracınızla alakalı bir sorun olduğu zaman oradan bize soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, sandık motor alınır mı? Sandık motor elbette ki alınır ama ne şartlarda alınır onu size söyleyeceğiz. Şimdi motorunuzda, aracınız motorunu söktünüz. Örnek veriyorum, bir masraf çıkartılır. Yani şimdi grangı gidik mi, e, pistonu, sekmanı, silindir kapağı gidik mi, on, onlarla alakalı bir masraf çıkartılır. Yani e, grangı gidik, piston kolları, pistonu, sekmanı, blokta da bir sıkıntı varsa mecburen sandık motor alırsınız. E, peki yani sandık motor alırsınız derken şöyle örnek veriyorum, silindir kapağında bir şey yok. Grangı sadece değişecek. E, masraf çıktı yüz bin lira. E, sandık motorda örnek veriyorum yüz bin lira ama yüz yüz yirmi bin lira ama şimdi bunun bir ustalık parası ikisinin de var. Artı bir de bu sandık motorun ruhsata işleme sorunu var. Onu da göz önünde bulundurursanız sevinirim. E, şimdi sandık motordan harici bir de bazı motorlar var. Yarım motor dediğimiz, yani nasıl yarım motor? Sadece alt, alt blok, yani silindir kapağı olmuyor. O şekilde de oluyor. E, silindir kapağınız şayet sağlamsa yarım motor da alabilirsiniz. Çünkü birçok arabada böyle yarım motor olayı var. Onu da alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bazıları sandık motor diye silindir kapağı, sandık motor nasıl olur? Sandık motor dediğiniz e, pompası, enjektörü olmaz, e, turbosu olmaz. Yani şimdi motor yaptırdığınız zaman tabii ki de pompasını, enjektörünü, turbonun da masrafını koymanız lazım. Öbür türlü sandık motor aldım hepsi üstünde olmuyor. Pompası, enjektörü, turbosu olmuyor. Hatta bazı sandık motorlarda, yani sandık motor adı altında satılanlarda şimdi sadece e, blok koymuş, yani alt karteri bile yok. Silindir kapağının üzerine sıkmış, sibop kapağını sıkmış, bu kadar. Yani bütün başka hiçbir şey yok. Alt karteri yok. Bazı işte araçların yağ pompası altta olduğu için yağ pompası yok. E, sadece kuru kuru silindir kapağıyla e, alt blok var. Onu da sandık motor diye satıyorlar. Zaten öbür türlü e, ekstradan işte turbosu, enjektörü, alt yağ pompasıydı, karteriydi. Dünya bir dünya masraf edeceksiniz. Tabii egzoz manifold contalara da olmadığı için manifold contasını alacaksınız. Baskı balatasını alacaksınız. E, turbosunu, enjektörünü yaptıracaksınız. Onlar da ayrı bir masraf oluyor. Peki ustam, sandık motor alınca neye dikkat edeceğiz? Şimdi arkadaşlar sandık motor dediğimiz, şimdi bakıyorum internette bazı sıfır sandık motor satılık vesaire. Şimdi parçacıya soruyorum. Örnek veriyorum yüz yirmi, yüz bin lira, yüz yirmi bin lira.
Adam internette satıyor seksen bin lira. Yani bunlar neden kaynaklanıyor? Bazıları işte uzak doğudan getirilen sandık motorlar var. Onlar e, çok bazen problem yaratabiliyor. Ki peki ustam nasıl problem yaratıyor? Şunu da söyleyeyim. Belirli bir kilometre gittikten sonra araba yağ yakmaya başlıyor ya da en ufak bir hararette motor şişiyor. Çünkü herkes sıfırdan motor imalatçısı değil. Örnek veriyorum. İşte pistonu bir yerden alıyorlar, sekmanı bir yerden alıyorlar, gömleği bir yerden alıyorlar, sibobunu, kaydını bir yerden alıyorlar, toplama. Ama e, hepsi orijinal olmadığı için içindeki malzeme bir müddet sonra bozulma yapıyor. Yani şayet e, sandık motor alacaksanız birebir parçacısından alın ya da garantili alın. Yani ben internetten buldum usta daha uygun, daha ucuz dediğiniz zaman öbür türlü daha çok masrafa girersiniz. üç ay sonra bir bakmışsınız motor gitmiş. Karşınızda muhatap da bulamazsınız arkadaşlar. Yani şimdi o şekilde sandık motor almaktansa benim şahsi fikrim, şayet arabanız kurtarıyorsa motor, motor yap, yaptırın daha iyi. Yani şimdi karşınızda muhatap bulamazsanız, sandık motorda alsanız e, İlla ki bu ustanın takma masrafı olacak o motoru yerine. Artı ruhsatı işletme sorunu olacak. Ruhsatı mecburen işleteceksiniz o motor numarasını. Faturalı almanız lazım. Faturasız aldığınız zaman ruhsatı işlemez, işletemezsiniz. E, tabii ki de bu da bir suç. <laughs> Yani çençe giriyor galiba yani. O yüzden ruhsatı muhakkak işletin arkadaşlar. Böyle bir işlem yaptığınız zaman bunun da illaki bir masrafı oluyor arkadaşlar. Yani şimdi sandık motor aldık, iş bitti olmuyor. Turbosu, enjektörü, pompası, işte manifold çantaları, debriyaj baskı balatası, bazılarında trigger seti bile olmuyor. Zincirli ise zincir, zincir seti. Bunları da göz önünde bulundurarak iyi bir masraf yapın. Şimdi adam diyor ben sandık motor aldım, başka bir şey lazım değil. Öyle değil arkadaşlar. Yani kom, komple sandık motor alsanız bile, her şey dolu dolu sandık motor alsanız bile pompası, enjektörü olmaz, turbosu olmaz. Dediğim gibi bazılarında trigger'i bile olmuyor. O yüzden buna çok dikkat edin. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar, sandık motoru aldığınız zaman bilindik yerden, güvenilir yerden, yani garantili bir şekilde almanız lazım. Ben internette daha uyguna buldum. İki gün sonra işte sıkıntı olduğu zaman karşınıza bir muhatap bulamazsınız ve bu sefer yeni bir motor almak zorunda kalırsınız. Artı ustaya bir daha işçilik vermek zorunda kalırsınız. Buna gerçekten çok dikkat etmenizde fayda var. Videoda ister istemez eksiklerimiz olmuştur. Bunu da siz videonun altına yorum yaparsanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrardan Instagram adresimizi sizlere hatırlatırım. Tamir Atölyesi yazdığınız zaman bizi göreceksiniz efendim. Sloganımızı da söyleyelim, videoyu bitirelim. Doğrunun dostu Allah, eğrinin hasmı Allah. Hayırlı akşamlar.